Özü belli, sözü belli. Özgürlük ister kadınlar. Atatürk'ten izi belli. Eşitlik ister kadınlar. Seçen seçilendir kadın. Güven duyulandır kadın. Çocuk büyütendir kadın. Ana, kızdır can kadınlar. Kurtuluş Savaşı gördü. Yavruyu beşikte koydu. Birçok kadın şehit oldu. Vatan korudu kadınlar. Ana doğurdu atamı. Bu yurda evlat eyledi. Atatürk özgürlük verdi. Canu candır gül kadınlar. Ozan Dadaş şair oldu. Yurduna şiirle durdu. Can eşiyle hemdem oldu. Yurdu kurtarır kadınlar. Can eşiyle hemdem oldu. Yurdu kurtarır kadınlar. Şiir Nuri Avcı. Seslendiren SernilDestina.